Nerede patladı?
Olanından geri soluk niyeti kayıp dardayım. Aşk
Patladı ha şurası. Vallahi patladı. Yemin ediyorum patladı. Kanka.
Nereye kaçırdın? Ne oldu lan?
Ananı sikeyim. Kanka eve gidelim, siktir et.
Ne oldu lan?
Kanka bir şey patladı ha.
Ananı sikeyim, orospu çocuklarıyla patlattı bir yeri ya.
Şuraya patlattılar kanka.
Biz bile yan yana olduğumuz için bizle bile oluyor. Bitiyor. El sallıyoruz. Su isteyen olursa su veriyoruz.
Nerede patladı?
Ha bu da statta oldu ha.
Uzaklaş uzaklaş. İçeri gir içeri.
Ha bu da statta oldu ha.
Uzaklaş uzaklaş. İçeri gir içeri.